Arkadaşlar selam. Geç kaldım. yedi buçuk ve yedi kırk beşe kurulan alarmın ikisini de erteleyip sekiz buçukta kalktım. Ben zaten onları kurmamın nedeni sekiz kırk, sekiz elli gibi en geç evden çıkmak içindi. Şu an zaten yani sekiz ellide evden çıktım, saat dokuz. Otobüs bekliyorum. Otobüs tam sitenin kapısının önünden çıkarken önümden geçti arka. O yüzden şimdi bir daha dört yüz A bekliyorum. Lütfen bir daha gelsin. Yani bir on dakika bir şeyler olacak yani. Bir, bir hafif gecikmeler olacak da mesela dün de öyleydi. Her zaman on yazıyor ama onu yirmi geçe, on buçuk gibi başlatıyorlar. Bir de bugün bakan gelecek ya. Lütfen zamanında gelme. Lütfen. Her zaman olduğu gibi prosedür gereği gecik. O yüzden arkadaşlar bugün ne giydiğimi, ne yaptığımı gösteremedim ama zaten şimdi görüyor gibisiniz. Üstümü de gidince falan gösteririm. Topukluları değil, şöyle. Kamera yine çıldırdı, bir saniye. Şöyle şunları giydim. Yani bildiğin çorap, o da çorap, bu da çorap da düz. Şuradan gördüğünüz üzere bir saten elbisem var. Bu şekilde size yine gidince göstereceğim. Biliyorsunuz bugün akşam yemeği ve after var. Akşam yemeğine kim geliyor after'a? Artı bir kişi getirebilirsiniz dediler dışarıdan. Azra İrem Özmenteşe geliyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum ya. Uf. Endişeliyim şu an. Her şey için endişeliyim. Bakanımızı çekeceğim. İnşallah, inşallah yetişirsem çekeceğim arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Görüşürüz. Günaydın. Sabah şekerleri. Günaydın.
Herkes sabah zift kahvesiyim.
<laughs> Arkadaşlar bakanı bekliyoruz. Neden bu kadar karanlık? Ha, burası güzel. Bakanı bekliyoruz. Gördüğünüz üzere masalar falan kurulmuş. Güzel mi güzel. Bu şekilde. Bakan Bey gelsin, çekeceğim. Çekmeye çalışacağım. Kapıda girişte diyorlar. Etrafa bakın.
Kana özel en güzel kombin hazır.
Valla bakanı çekmeye çalışırsan ters kelepçeyle <laughs> buradan götürülebilirsin.
Arkadaşlar ne diyor?
Bu gözükmez ama bu gözükmez ki.
Basın yayın özgürlüğü.
Küçücük.
Bence de gözükmez.
Evet, gözükmez gözükmez.
Basın yayın özgürlüğü Ece Hanım, lütfen avukatım olur musunuz bu konuda? Çünkü net bir ihtar uyarı alacak. <laughs> Evet bu arada net yürüyen avukat yani arkadaşlar.
Sen tam avukatsın yalnız ha. Sen avukat olarak doğmuş.
Bir tablosu falan iyi yani.
Ana, anamı, anamın karnından.
Aynen.
Arkadaşlar bugün de çay ve kahve var. Harika yani. Her şey çok iyi. Çok iyi.
Adamım bakma öyle, sileceksen beni bir kalemle.
Oo, kızlar çok keyifli. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Sabah sabah şarkı falan söylüyorlar.
Evet, bugün bin kişinin karşısında konuşma yapacağım, keyfi bu.
Adamım bakma öyle, sileceksen.
O zaman fazla uzatmayalım.
Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanı Sayın, Sayın Abdülhamit Gül salonda teklif istendi.
Kül halinde gönderilmesine diye. Bir pratiğin, tecrübenin, yani görerek e, yaşamanın çok büyük e, pratik katkıları var. Ve bunu da bu simülasyonla sizler ortaya koyuyorsunuz. Tecrübeden yoksun bilgi eksik ve aksak kalır arkadaşlar. Zaman birinde çok iyi bir fırıncı varmış. Çok güzel ekmekler, tatlılar yaparmış. Ve padişah huzuruna çağırmış. Bunu nasıl yapıyorsun? Anlatmış, anlatmış. İşin teknik kısmını anlatmış. Ama demiş ki o fırının sıcağı alnımı terletmeseydi, o küreğin sapı eğer ellerimi nasır haline getirmeseydi, ben bu işin püf noktasını asla öğrenemezdim. Yani her meselede, her, her meslekte işin püf noktasını ve tecrübeyi öğrenmek bu anlamda çok önemli, çok değerli.
Tacizli kamerası ya bu.
<laughs> İnanamıyorum.
Gizli gizli çekiyor ya.
En aldığım en değişik yorum olabilir. Kaç kişi gördü bunu? yüz elli kişi gördü.
Evet.
En özgün yorum sana ait.
Suratımı suratıma.
<laughs> Bir şeyler yapın, bir şeyler anlat, bir şeyler anlat.
Gelin. Ne anlatayım?
Ha.
Etkinliğimiz güzel geçiyor mu? Kararsızdım katılmakta, şu an katıldım.
Ee, katılmakta gerçekten kararsızdım son günlerde ama katılmak istediğim anda yazdığım formu biliyorsun.
Kararım.
Destan yazdım. Hani Emirhan okurken demiş ki helal olsun şu çocuğu alalım demişler yani.
İşte en çok sizin gibilerden kork.
Geldik.
Güzel.
Güzel gidiyor.
Peki ilk, ilk tercihin liberaller miydi?
İlk tercihim liberallerdi.
Çok iyi.
Biri hayır, ikiye de hayır arkadaşlar
Senin?
Cumhuriyetçileri seçmiştim.
anayasada. Hemen söyleyeyim.
İki liberallerdi.
Güzel. Güzel. Benim de bir, bir hatırlamıyorum.
Benim ilki liberallerdi. Liberal düşünceden evvelallah dönmedik. Geri geldi başkanımıza rest çektik bu konuda.
<laughs>
Ama sonuçta burada doğru yaptık yani.
Telefonum çok hızlı.
Çalışma komisyonu izleyin.
Tamam, çekeceğiz.
Çalışma
<laughs> Şımardılar.
Çarpıtılıyor. Maddi yardım, maddi yardım deyip deyip durdunuz. Şimdi e, evet verildi.
Söz verildi mi size?
Sözü de almadan konuşmam zaten Sayın Vekilim.
Son söylediğinize cevap vereceğim öncelikle. Merkez Sağ hiçbir komisyonda koalisyon kurmuyor dediniz, uzlaşmacı değil dediniz. Biz Sağlık Komisyonu'nda gayet de uzlaşmacı bir şekilde kanun teklifi hazırladık. Sosyal demokratlarla, milliyetçilerle çok güzel bir kanun teklifi hazırladık. Aksini düşünen varsa buyursun, ayağa kalksın. Ayrıca e, efendim? Tamam peki. E, bir de ilk söylediğiniz şey maddi...
Sesinizi duyabiliyorum. Bağırmanıza gerek yok.
Bağırmıyorum zaten Sayın Vekilim. Siz benim sinir kaslarımı yükselttiğiniz için ben bağırıyorum. Boşuna bağırmıyorum.
Sinirlenmeyin, sinirlenmeyin. Sakin olun biraz. Evet.
Konuşmasın. İkinci olarak da e, biz maddi yardım sağladığımız gibi, şimdi maddi, sağlığı maddi yardım olarak kabul ediyorsunuz ama sağladığımız manevi
Şöyle. Selam. Ee, şu an az önce çektim mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle çekmedim ama yine kapalı bir gizli oy oldu. Anayasanın komisyonunun şeyini oylamamıştık. Onun gizli oyu yapıldı. Yarım saat daha kilitlendi yani anlayacağınız arkadaşlar. Şu an oylar falan sayılıyor ama çoğu kişi işte dışarıda çay kahve bir şeyler içiyorlar. Ben de iki dakika oturmaya geldim. Size söylüyorum, saat dört arkadaşlar ve biz bizim iki komisyonumuz daha var. Yani bilmiyorum nasıl yetişecek, ne olacak bilmiyorum. Ee, yani büyük ihtimalle zaman sarkacak. Akşam yemeğine sekizde orada olmamız lazım. Kom- genel kurulun altıda biteceği söylenmişti ama bence bitmez. Yani şekil öyle gözüküyor, bakarsınız. Şu an divan üyeleri oyları sayıyor. Çoğunluk dışarıda. İnşallah bitecek <laughs> yani arkadaşlar. Sonra iki komisyon daha var. Onların oylamaları olacak. Onlar bitecek. Sonra akşam yemeği, sonra after. Görüşürüz arkadaşlar. Yine çekerim.
Arkadaşlar üç oyla geçmiş, kabul edildi.
Simalarını göreceğiz ve İstanbul Hukuk'ta yapılan bu simülasyonu orada yad edeceğiz, konuşacağız. Bu da bize ileride ayrıca çok fazla mutluluk verecek bence. Kırklareli.
Şarkı Başkan Vekili Berke Aydınlı, Liberal Parti.
Komisyon Başkanı Dilara Çelik. Konuşmacı ödülümüz Muhammed Emin Yağmur. Ödülümüz Talha İnanç. En iyi üçüncü milletvekili ödülümüz Enes Helvacı'ya.
Arkadaşlar selam. Yanımda kim var? Azra. Azra komisyona geldi, katıldı. Komisyonun son çalışma komisyonunun da çalışmalarını gördü. Sonra üç vesaitle, üç vesaitle Fatih'ten buraya geldik. Rezalet bir şekilde. Tüm yüz kişi falan var zaten burada. Ee, yemeğimizi bekliyoruz. Eğlenceli geçiyor. Güzel mekanı ben gör, adını falan hep biliyordum ama yeni gördüm arkadaşlar. O zaman gelmemiştim işim olduğu için bakmaya. Etraf güzel bence ya. Yani bilmiyorum, hoşuma gitti. Güzel. Etrafı göstereyim bir daha. Öyle mi? Öyle yapalım ben. Abi görünmüyorsun ki. Görünmüyorsun. Arkadaşlar bir şey oldu.